Merhaba, bu videomuzda sizlere Facing uygulama alanı hakkında bilgi vereceğim. Bu video sayesinde Facing'in nasıl kullanılacağını ve bu özelliğimizle neler yapabileceğinizi görmüş olacaksınız. İşlemimize girmek için Toolpath kısmı altındaki boşluğa sağ tuş yapıyorum ve New Toolpath diyorum. Daha sonra işlem tipi kısmından tıklayarak iki buçuk eksen işlemlerinden Facing'i seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi sağ tarafta işlemin nasıl olduğunu, ne işlem yaptığını aslında bize gösteriyor ve açıklamasını da yapıyor worknc. OK diyorum. İşlemi tanımladıktan sonra çalışacağım alanı burada hemen Machining Zone kısmında görebilirim. Görmüş olduğunuz gibi X'de yüz yetmiş beşe yüz yetmiş beş, Y'de de yüz kırka yüz kırk, yani parçamda kaçıklık var mı yok mu bunu da görme şansına buradan sahibim. Bu tamamıyla tanımlamış olduğunuz U G S'e bağlı olarak gelen değerlerdir. İşlem alanınızda tam orta merkezde olduğu için U G S eşit olarak dağılmış durumda. Hemen takım kısmına geliyorum. Burada küre takım için ve bullnose yani uç radüslü ya da flat düz uçlu takımlar için de bu kısmımızı seçebiliriz basit bir şekilde. Hemen ben bullnose yani tarama için elli R iki bir tarama kafası tanımlıyorum. Tarama işlemi için bir tarama takımı tanımlıyorum. Hemen aşağıda bu kısımdan sonra takımı tanımladıktan sonra işlem metodumu belirleyeceğim. Machining Parameters'ta metodum nasıl olacak? Seçmek için Clip'a tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi penceremiz açılıyor. Bu pencerede şu tiki seçtikten sonra resimli olarak görebiliriz. Climb eş yönlü, Conventional zıt yönlü, Mixed iki yönlü işlemeyi bize tanımlayacaktır. Ve alt tarafta kesme yönümüzü e, Machining Angle yani işleme açısıyla beraber verebiliriz. Biz şu an için Climb'i seçelim ve OK diyelim. Devir kısmı hakkında devir ilerleme videolarını e, seyredebilirsiniz. Bütün açıklamaları orada gerçekleştirmiştik. Takım ve bizim kestiğimiz malzemeye göre bu değerler değişeceği için ben burada bir değer girmeyeceğim. OK diyorum. Daha sonra sol tarafı bitirdikten sonra sağ tarafa geçiyorum. Toleransım yüzde iki, değiştirmiyorum. Step over'ım yana kayma miktarım, yani birinci takım yolu arası, birinci takım yolu ile ikinci takım yolu arasındaki mesafe. Biz bunu nasıl hesaplıyoruz? Takımımız elli. Yalnız bunda uç radüsleri var. Bu uç radüslerini çıkartırsam ben iki tarafta, tek taraf R iki, diğer taraf R iki, toplamda dört yapıyor. Ben bunu çıkarttığım takdirde efektif çapımı hesaplamış oluyorum. Yani kırk altı asıl kesen çapım. Radüslerden kalan değerler.
Bundan sonra bunun yüzde altmışını alıyorum. Çarpı arkadaşlar yüzde altmış. Bu da yirmi yedi nokta altı yapıyor. Bu benim gerçekten efektif, e, çapımın yüzde altmış yana kayma miktarıdır. Biz bunu her de seferinde genel olarak hesaplıyoruz. Daha sonra Curve Machining Z Movement, yani curve derinliğimin Z hareketini biz burada tanımlayacağız. Yalnız bundan önce curve'ümüzü tanımlamamız gerekir. Bunun için Curves to Machine kısmına bakın buraya tıklıyorum ve New Curves diyorum. Ben bu parçama bir yüzey temizleme işlemi yapacağım için taban yüzeye tıklayıp sağ tuş yapıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi yüzeyden curve'leri çıkartıyorum. Peki hangi curve'ü kullanacağım? En dıştakini. En dıştakini sol tuşla yine mouse'umu seçip sağ tuşla onaylıyorum. Onayladığım takdirde görmüş olduğunuz gibi hemen sol taraftaki Curve Wizard kısmına gelmiş oldu. Parçamı hafif çevirecek olursam parçamın asıl işleyeceğim yüzeyi üst yüzey. Yani üst yüzeyde benim stoğum var beş milimetre aslında şu anda. Demek ki ben bu curve'ü taşımalıyım. Yine bu işlemler için, curve taşıma işlemleri için de, e, curve tanımlama videolarını, oluşturma videolarını izleyebilirsiniz. Hemen ben buradan en üst yüzey için diyorum ki sıfır düzlemine, yani koordinat merkezim sıfır noktası olacağı için Z, buraya sıfır yazıyorum. Daha sonra preview diyorum. Görmüş olduğunuz gibi curve'üm yukarı taşındı. Yalnız aşağı tarafta da yine orijinalim duruyor. Keep orijinali kaldırıyorum ve sadece üstteki kalıyor. Yani bana gerekli olan curve. OK diyorum. Stok kısmımı sıfır diyorum. Çünkü artık benim için yüzeyim sıfıra sıfır olacak. beş milimetre stoğu tamamıyla sileceğiz, oradan kaldıracağız. Daha sonra Z curve'ünü, curve'ün Z'ini ayarlayalım. Z of curve kısmına giriyorum. Diyorum ki curve'üm Z ile aynı noktada. Çoklu paso keseceğim. beş milimetre stoğum vardı en üst yüzeyde. Burada Z'de. Ben bunu yarım milimetre yarım milimetre keseceğim. Ve burada Z, e, başlangıcı ve bitişimi ayarlıyorum. Diyorum ki curve'den yukarıya doğru benim stoğum. Bakın görmüş olduğunuz gibi takım yolları kırmızı, curve mavi. Yani benim curve'ümün üstünde takım yolları oluşacak. Doğru. Bu işlem için Toolpath Finishes on the curve'ü seçmeliyim. Yani curve'ün üstünde olmak kaydıyla. OK diyoruz. OK diyoruz ve buradaki imlecimiz üzerine sağ tuş yaparak calculation, yani hesaplamamızı gerçekleştiriyoruz. Hesaplamamız gerçekleşti. Çift tıklıyorum takım yolu üzerine. Parçamı biraz ufaltıp taşıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu anda kalkış hareketleri var. Bunun nedeni saat yönünde yalnız climb kes-, kestirmemizden kaynaklı. Facing üzerine sağ tuş yapıyorum arkadaşlar. Ve simulate diyorum. Daha önce oluşturduğum simülasyon için bir stoğum var, onu seçiyorum. Bunu da yine simülasyon kısmındaki videolardan seyredebilirsiniz.
Play diyorum. Hemen ilk pasomu geçiyorum. Temizlik pasomu. Ve ikinci pasomda hemen yavaşlatacak olursak burada evet en baş noktaya gidecek. Sadece gidiş yönünde, yani sağa doğru X artı yönünde climb keserken talaşını kaldırıyor, geri dönerken hızlı dönüş yapıyor. Hemen close diyorum. No diyorum. Stoğum eski haline geliyor. Ve new toolpath diyorum. Worknc'e new toolpath dediğinizde en son takım yolu mutlaka birebir olmak kaydıyla sizin önünüze gelecektir. Bir daha takım değerlerini defalarca girmenize gerek kalmayacak. Direct, e, burada direction ve metot yönü kısmında climb'ı mixed diyorum. OK diyorum. OK deyip tekrar hesaplatıyorum. Hesaplama tamamlandı bu sefer. Daha hızlı oldu çünkü çift yönlü bir kesme var. Mixed diyorum. Arkadaşlar şimdi göreceğiz. Evet. Durduruyorum. Cam Entities kısmında şuradaki simülasyondaki stoğu kaldırdım. En başa alıyorum. Simülasyon stok diyorum. Evet, şimdi kesmeyi görebileceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi çift yönlü bir kesme bize şu anda worknc sağlamış oldu Mixed'la beraber. Eğer ki bunu açılı kestirmek isteseydik ne yapacaktık? Close diyorum hemen. No diyorum. New Toolpath. Hemen geliyorum. Son işlemimde bütün stoğumu kestireceğim. Burada Direction kısmına, Machining Angle kısmına kırk beş diyorum. OK diyorum. OK deyip tekrar hesaplatıyorum. Hemen hızlıca simülasyon için işlem üzerine çift tıkladım. Takım yolum açıldı. Sağ tuş yapıyorum ve simulate diyorum. Geliyorum buradan. Yine stoğumu seçeceğim. Yalnız şuradan iptal diyelim. Evet. Evet, simülasyonumuzda şu anda hem kırk beş derece kestirmiş olduk takım yolumuzu hem de mixed, yani çift yönlü kestirmiş olduk. Daha hızlı bir işleme bu şekilde de yapma imkanına sahip olacaksınız. Hızlıca simülasyonumuzu yapıp bitirelim. Parça yüzeyinde evet şu an sıfıra sıfır işlemimizi gerçekleştirdik. Görmüş olduğunuz gibi şöyle yes diyeyim. Takım yolunu tıklayıp tekrar kaldırıyorum. İzometrik bakıyorum. Görmüş olduğunuz gibi parçanın yüzeyine sıfır sıfır sıfıra sıfır işlenmiş olduğunu şu anda görebiliyorum. Böylelikle videomuzda facing işlemini görmüş olduk. worknc videomuzu seyrettiğiniz için teşekkür ederiz.